Günübirlik yolcu taşımacılığı yapan özel bir şirket tarafından Antalya'dan satın alınan korsan gemisi görünümlü tur gemisi Barbosa bu sabah Marmaris Yat Limanı'na yanaştırıldı. Arka kısmında Karayip Korsanları filmindeki karakter Davy Jones'un kabartma figürüyle kafa tasları bulunan gemi kısa sürede birçok kişinin dikkatini çekti. Caddeden geçenler geminin önünde durarak hatıra fotoğrafları çektirdi. Gemiyi gezen Marmaris Kaymakamı Celalettin Yüksel, işletmecilere bol kazanç dileyerek geminin Marmaris turizmine renk katacağını vurguladı. Şirket yetkilisi Ali Berk, gazetecilere yaptığı açıklamada tur şirketleriyle yaptıkları görüşmeler sonunda Marmaris'te böyle bir gemiye ihtiyaç olduğuna karar verdiklerini söyleyerek Barbosa'nın gelmesini tur acentelerinin de dört gözle beklediğini belirtti.
seksen altı yılında babamızla başladığımız işimize doksan üç yılında şirketleşerek turizmin çeşitli farklı e, dallarında teknelerle hizmet vermekteyiz. E, geldiğimiz noktada Marmaris'te böyle bir e, ihtiyacın olduğunu e, tur şirketlerimizle e, çeşitli konuşmalarımızda e, dile getirdiğimiz için e, böyle bir çeşitliliğin gerektiğine inandık ve Marmaris'e e, böyle bir e, konsepti getirmeye karar verdik.
Berk, geminin fiziki özellikleri hakkında da bilgi vererek Türkiye ve Avrupa'nın en büyük korsan gezi teknesi olan bu teknemiz kırk altı metre uzunluğunda ve on bir metre genişliğinde dedi.
E, Türkiye'de ve Avrupa'nın da neredeyse en büyük e, bu tür e, konseptteki gemisi diyebiliriz buna. İşte gördüğünüz gibi dört katlı, beş direkli, işte kaydıraklı, içinde çeşitli aktiviteler olan bir gemimiz. İlgiden memnunuz. Gemimiz şu anda e, dört yüz kişilik. dört yüz kişiyle e, resmi kapasitesidir. E, hizmet verecek dört yüz kişilik. E, kırk iki metre boyunda, e, on bir metre genişliğinde.
Berk ayrıca Marmaris'te artık rutin hale gelen günlük turlara yeni bir renk katmak gerektiği düşüncesiyle bu gemiye yatırım yaptıklarını ifade ederek gemide görev yapacak on beş kişilik animasyon ekibinin turistlere eğlenceli saatler yaşatacağını da söyledi.
Gemimizin konsepti tamamen çok farklı. Korsan gemi konseptinde çalışacak. Daha çok çocuklu e, aileler için animasyonlu e, turlar yapmayı planlıyoruz. Aktiviteli, köpük banyolu, işte e, kaydıraklı, e, kaydırağımız mevcut e, çocuklar için. E, turumuz çok farklı. Burada olmayan e, bir tur programı olacak. Evet, şimdi efendim gemimizin on beş kişi animasyon ekibi var. Bu animasyon ekibimizde Rus misafirlerimize Rus animasyon, animasyoncular e, hizmet edecekler. Avrupalı e, misafirlerimize e, onların ayrı animasyon ekibi olacak. Bunlar e, çocuklu ailelere çeşitli böyle aktiviteler yaparak, işte e, ne bileyim e, Bandana takmak suretiyle, boyamalar yapmak suretiyle, gittiğimiz koylarda işte e, çeşitli aktiviteler yaparak işte hazine saklama, onlara böyle e, ödül koyup e, onları eğlendirme e, amaçlı bir turumuz bu.